Yastık altı birikimi, insanların tasarruflarını bankaya veya benzeri finans kurumlarına yatırmayarak evde saklamaları halini ifade eden bir sokak deyimidir. Son yıllarda bu deyim ekonomi literatüründe de kullanılır hale gelmiştir. Özellikle döviz, altın gibi değerlere para yatıranlar bu değerleri bankaya yatırmayıp evlerinde sakladıklarında karşımıza yastık altı birikimi denilen olgu çıkıyor. Ekonomide kriz hallerinde ya da işlerin yolunda gitmediği durumlarda ve finans kurumlarına güvenin sarsıldığı dönemlerde yastık altı birikimleri artmaya yöneliyor. Türkiye'de yastık altında saklanan birimler daha çok altın olarak saklanıyor. Dünya Altın Konseyi'nin tahminine göre Türkiye'de üç bin dört yüz ton altın yastık altında bulunmakta. Yastık altı birikimi ekonomiden çekilmiş, ekonomiye yararı olmayan birikimler konumunda bulunuyor. Bütün dünyada bu tür değerleri ekonomiye yeniden kazandırmak ve ekonomik faaliyetin içine sokmak için çaba gösterilmekteyse de bu çabalarda şimdiye kadar pek de başarılı olduğunu söylemek mümkün görünmüyor.